وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Üzerimde büyü var mı yok mu diyen arkadaşlara görüntülü olarak görüşüp ve testi size biz kendimiz yaparız. Test yaparız. Üzerinde bir şey var mı yok mu yarım saat içinde Allah'ın izniyle bilinir. Kur'an terapisi ile ve Kur'an ayetleri ile üzerinde bir şey var mı yok mu böylece bilebilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Acaba üzerimde büyü var mı diye düşünen arkadaşlar. Üzerimizde büyü var mı yok mu onu bilmek için çok kolay bir test. İsterseniz kendi evinizde yapabilirsiniz. Arkadaşlar kim kendi kendine bakım yapmak istiyorsa sadece bu videoyu sonuna izleyin. İlerleyen dakikalarda ben Fatiha surasını on defa tekrarlayacağım ve Felak surasını on defa tekrarlayacağım. Okuduğum yerde siz de gözünüzü kapatın, benimle beraber okuyun ve dinleyin. Kulaklıkları takın ve bakın kendinize herhangi bir sıkıntı varsa yoksa bir rahatsızlık varsa, ağrı varsa, kızdırma olursa, soğukluk olursa, gözünüze bir şeyler görükürse ve bu testten istifade edin. Demek ki ne üzerinizde bir şey var. Herhangi bir sıkıntı varsa demek ki üzerinizde bir şey var. Yok hiçbir şey olmadıysa ve sakin, rahat bir şekilde dinleyebildiyseniz bilin ki sizin vücudunuz temizdi ve üzerinizde musallat yoktu. İsterseniz de bizimle iletişime geçip ve bu testi size yarım saat içinde yapabiliriz. Tabii ki de bu test çok kolay. Ben size bunu böyle anlatayım. Sadece oturacaksın. Böyle benim oturduğum gibi otur. Ellerini dizlerinin üstüne beline koy ve gözlerini kapat. Fatiha surasını. Fatiha surasını Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah veleddalin aminece Fatiha surasını okuyorsun. Birinci defa. İkinci defede Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin ve böyle Bismillah'tan veleddalin aminece Fatiha surasını bir on dakika gözün kapalı olarak rahat okuyabilirsin. Sonra da Falak surasını gözünü açmadan bir on dakikada Falak surasını okursun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul auzu bi rabbil felak min şerri ma. Şimdi böyle Fatiha surası, sonra da Fatiha surasını on defa okuyandan sonra on dakika okuyandan sonra sonra geçiyorsun Falak surasını, bir şey olmadıysa Falak surasına geçiyorsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bunu on defa Bismillah'ten tekrar etsin. Sadece birinci defada Euzubillahimineşşeytanirracim desin. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul auzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vakab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad.
Ve bu sureyi de bir on dakika kadar tekrarlıyorsun. Gözün kapalı olarak ellerin dizinin üstünde. Ve bu esnada bunu okuduğun yerde e, kendi bedenini içten takip ediyorsun. İçinde herhangi bir sıkıntı, ağrı, yoksa da bir titreme ve yoksa da bir sıkıntı, yanma, rahatsızlık falan olduysa bil ki senin üzerinde musallat var. Tabii ki musallatın sebebi de nezer ve yoksa korku ve yoksa da sihir, büyü olabilir. Hiçbir şey yoktursa, hiçbir şey yoktursa, hiçbir şey hissetmediysen demek ki senin vücudun, bedenin temizdir ve senin üzerinde hiçbir şey yoktur. Ama okuduğun yerde herhangi bir sıkıntı olsa demek ki senin üzerinde belli bir işlem var. Nazar olabilir, sihir olabilir ve yoksa da korku anında senin üzerine gelen bir musallat var demek. Böylece inşallah sen kendi kendini test etmiş olursun. Üzerinde büyü, nezer ve yoksa da musallat var mı? Bunu öğrenmiş olursun arkadaşlar. İsterseniz bizimle iletişime geçip ve bizim gözetimimiz altında ve biz canlı yayında böyle görüşüp, görüntülü olarak görüşüp ve testi size biz kendimiz yaparız. Test yaparız. Üzerinde bir şey var mı yok mu? Yarım saat içinde Allah'ın izniyle bilinir. Üzerimde büyü var mı yok mu diyen arkadaşlara bu nasihati ve bu tavsiyeleri veriyoruz. Kur'an'dan dışarı çıkmayın, sünneden dışarı çıkmayın ve Kur'an, Kur'an terapisi ile ve Kur'an ayetleri ile üzerinde bir şey var mı yok mu böylece bilebilirsiniz.